Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte futbol oynayacağız. Hadi hemen başlayalım.
Ah.
Kaleleri de zaten
Kaleleri, kaleleri gösterdik mi? Ha, dur göster.
göstermeye gerek yok. Göstermeye gerek yok.
Tamam.
Arkadaşlar ben hemen başlıyorum. Top da böyle. Mavi bir top. Ben hemen başlıyorum. Gel al benden. Sonra dövüş videosu gelecek arkasından. Ama bu ne, gol yemiyor. Yes! Aa, olmadı. Çabuk. Biraz sen niye bana veriyorsun, oynasana. Aa!
Gol.
Gol attı.
Ben
Biraz sen de kamera önünde çık. Ah!
dışarı.
Son anda.
Dışarı. Arkadaşlar benim yavaş atmam lazım, televizyon var çünkü. Değil mi?
Hızlı hızlı atsam bir şey olmaz.
Televizyon belki düşer.
Ya! Olmadı. Aa, olmadı.
Dışarı benden başlıyor.
Arkadaşlar kolum da kırıldı. Aa, gole gidiyordu. Yes!
Bir bir.
Bir bir.
Abi şey tablosunu getireyim. Sayı tablosu.
Yok.
Sayı tablosu var ha.
Yok. Yok.
Ay dışarı.
Atamadı.
Dur ben sayı tablosunu getireceğim.
Hayır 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 hayır, gel gel gel. Gerek yok, bir bir. Şut çekiyorum. Oğlum kız Muslera çıktı lan. Öyle bir tuttu ki şöyle zıpladı. Lan şöyle zıpladı arkadaşlar.
Gol.
Direkt.
Hadi direkt.
Ya. Ha, gol! iki bir.
İki bir. Direkt.
Gol yok, çıktı.
Yeah yeah.
Çıktı çıktı, gol yok.
Biliyorum.
<laughs> O neydi? Gol! <laughs>
Abi şurayı değerse gol oluyor.
Hı hı. Arkadaşlar bir on dakika sonra bu maç bitecek. Bu maç bittikten sonra penaltı videosu gelecek. Yani üç video üç videoyu da bunun içine kattık. Hem futbol hem penaltı penaltı çekmece hem de dövüş videosu.
Bir de taş kağıt makas.
Hayır.
Taş.
Tamam. Taş kağıt makas da dövüşlü olacak.
Dört. Dört.
Hadi.
Oo.
Oh! Manik'ten tuttu. Mine gel gel futbol oynuyoruz. Penaltı değil.
Aa, bu nasıl bir kız be? Muslera çıktı. Arkadaşlar Muslera çıktı be. Kimin o? Kimin kardeşi? Ben de böyleydim arkadaşlar. Bak gol geçiremiyorlardı. Mahallede. Biraz sen de oyna ha. Sen de çık oyna benim gibi. Ah! Attı iki iki. Ah!
Hocaydım.
Artık acımayacağım. Çekeceğim. Aa, bu ne be?
Top nerede lan? Altıma işeyeceğim.
Deli misin? Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Arkadaşlar e, futbol bitti. iki iki berabere kaldık. Şimdi penaltı challenge. Mine'ye çekeceğim. Mine de bana çekecek o kalede. Hadi çekiyorum. Çekiyorum. Aa, birde bir. İkide iki.
Aşağıda oynamamız lazım.
on tane şut çekecek. Hayır, aşağıda olmaz. Üçte üç. Oha! Dörtte dört. Beşte beş. Altıda altı. Yuh be. Kimin kardeşi?
Altıda altı, otuz altı. Hakem dedi penaltı.
Penaltı.
Hakem dedi. Hakem dedi.
Hadi. Yedide beş. Olmadı be. Sekizde altı. Sekizde altı. Sekizde yedi. Dokuz. Sekizde dokuzda kaçtı lan? Dokuzda yedi. Ben üç tane gol attım arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Şimdi Mina bana çekiyor. Haydi. Çek lan bana. Havadan atma, yerden at. Birde bir. İkide iki, üçte üç.
Parmağım acıyor lan.
Üçte üç. Ş- şöyle vur. Ayak için. Dörtte dört, dörtte beşte beş. Beşte altı. Altıda altı.
otuz altı. Hakem dedi penaltı. Hakem dedi.
Yedide yedi. Sekizde sekiz.
Olsaydı.
dokuzda dokuz. Ondan bitti. Ben kazandım. Şimdi dövüş oyunu başlıyor.
Tamam.
Dövüş oyunu başlıyor. Hadi bakalım.
Abi unutuyoruz hep.
üç. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Arkadaşlar geldik. Bana iki dakika bir şey gösterecekmiş. Hadi başlıyor dövüş oyunu. üç, iki, bir. Bu birinci round. Bir şey oldu mu? Dur dur şöyle yapayım. Geçsin. Birinci round ben kazandım. İkinci round. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Daha bir, bir yere değmedi. Ay. Ah.
İki de bitsin.
İki ve iki ve arkadaşlar bitti. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bitti videomuz. Bay bay.
Bay bay.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de tintine basmayı unutmayın. Bildirimleri açıp videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir de geçmiş olsun yazarsanız çok sevinirim.
Bir de geçmiş olsun.
Aa arkadaşlar ama benim annemin telefonu olduğundan dolayı yorumlara kapalı. Hadi bay bay.